Merhaba arkadaşlar, Gitar Teknikleri nokta com'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Vox markasının Virage iki modelini tanıtacağım. Ee, şu an elimde tutmuş olduğum gitar semi hollow body bir gitar. Ee, işçilik olarak e, oldukça e, üst düzey malzemelerle yapılmış, gerçekten kaliteli bir gitar olduğunu söyleyebilirim. E, Japon üretimi bu arada, onu da bilmenizi istiyorum. Ee, şöyle baktığımız zaman bizi ne gibi özellikler karşılıyor? Öncelikli olarak gövde yapısından bahsetmek istiyorum. Semi hollow body bir gitar. Ee, şurayı merak ediyorsunuzdur, böyle aşağı doğru geliyor. Bunu birazdan sizlere anlatacağım ne olduğunu. Ee, gövde ağacı olarak arkadaşlar Afrika monu ile diş budak karışımı bir e, gövde ağacı var. Ee, yine ön kapağımız ve arka kapağımız bu şekilde oluşmaktadır. Ee, şöyle e, baktığımız zaman e, ne gibi bir özelliği var? Gövdenin, yani şu manyetiklerin altı dolu. Bu da bize e, birazcık e, drive e, yüklediğimiz zaman e, feedback'ten e, korumamızı sağlıyor. E, tabii yüksek drive'larda ne yazık ki yine e, içeride fazla rezonans olunca, olacağından dolayı feedback yapacaktır ama böyle hafif crunch tadında ki ben bugün öyle deneyeceğim. Yani clean ve e, drive e, kanalında da crunch'ta, yani yeşil e, lambamızda deneyeceğim. E, yumuşak bir e, ton olacaktır. E, baktığımız zaman e, manyetik ve aksam özelliklerinde neler var? Bize burada görmüş olduğunuz gibi iki tane e, mod switch vermişler. E, yirmi iki serisinde de vardı. yirmi iki serisindeki yani e, daha uygun e, olan modelinde bu iki yolluydu. Burada üç yollu. Ne var? Clean, e, ortada crunch ve e, aşağıda da lead var. Yani manyetiği kendi içerisinde düşük seviye, orta seviye ve yüksek ses seviyesi olarak düşünebilirsiniz bunu. E, bir nevi de aslında bölmek gibidir manyetiği kendi arasında. E, her manyetik için iki tane e, mod switch'imiz var ve buradaki görmüş olduğunuz gibi de üç yollu toggle switch'imiz de yine her zamanki gibi burada bu e, manyetik seçeneği arkadaşlar. Yani bu manyetikten bu manyetiğe, bu da manyetiği kendi arasında ses seviyesini. Onu da tekrar e, altını çizmek istiyorum. Kendine özgü dizayn e, potans kapakları var. Gerçekten böyle e, vintage bir görüntüsü olduğunu söyleyebilirim. E, yine e, burada görmüş olduğunuz gibi e, pickguard'ımız da yine e, yerini almış durumda. E, bu gitarlarda olduğu gibi her zaman. E, üç doksan dediğimiz manyetikler var. Şöyle üç tane çizgi var üstünde. Siz de şu an görebiliyorsunuzdur. E, yine alüminyum e, burada köprümüz var. yirmi iki serisinde olduğu gibi bize geniş bir entonasyon aralığı ve e, kolay e, sık e, kolay böyle bir tel değişimi sağlıyor. Hemen arkadan geçirip oturtup e, gerekli bağlantıyı yapıyorsunuz. E, gerçekten başarılı mat bir görüntüsü var. Benim hoşuma gitti. E, benim bu yani yirmi iki serisine denemiştim. Tona nasıl katkısı olur derseniz açıkçası birazcık göreceli. Yani denemek gerekiyor. Hani pirinç ve işte krom, nikel gibi manyetiklerin sonuç olarak kattığı e, durum belli ama alüminyum e, açıkçası ilk defa kullandığım bir e, köprü e, malzemesi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle baktığımız zaman e, tekrar neler var? E, gövdesinden devam ettiğimizde e, şu kısım e, biraz e, tasarımın dışına çıkılmış. Geleneksel e, tasarımdan e, uzaklaşılmış, yani keskin hatlı gitarlardan e, biz uzaklaştık demiş Vox. E, ürünün biraz kitapçığı var arkadaşlar. Tanıtım e, orada yazıyor.
E, bu site, e, bilgi sitesinde de var. E, nedir? E, üç D dediğimiz daha konforlu bir e, çalım imkanı sağlıyor bize. Şu kısım, e, işte bu arkaya doğru giden kısım elinizin buradan gelip daha rahat e, çalmasını size e, sağlıyor. Arkaya doğru olduğundan, e, keskin hat olduğunda bu birazcık daha önde olacak. Tabi biraz daha kol e, eforu sarf etmeniz gerekiyor. Onun haricinde e, son tellerde daha rahat e, solo imkanı atmanız için custom set neck girişi var. Şuradaki fazlalığı, dışarı doğru olan çıkıntıyı buradan tamamen yok etmişler. Kendine özgü e, bir dizayn yapmışlar buraya. O da yine e, göze çarpan e, başarılı kısımlardan. Bu e, model yine görmüş olduğunuz gibi double cutaway, yani çift e, boynuzu diyoruz biz buna. E, bunun bir de e, tek olanı var ve e, tek yarım yarı dolu olanı var. Buradan yine bir boşluk var. İlerleyen tarihlerde size onu da tanıtacağım. E, onun birazcık daha tonu farklı olduğu için, çünkü yarı dolu ve daha farklı bir ses çıkıyor. Farklı bir video yapmayı uygun gördüm. E, bu yanındaki gitar, bu gitarın siyah rengi. Hani o da en azından e, seçenekler arasında e, olduğunu da görmenizi istedim. Gül ağacımız var. Medium jumbo fret ve yirmi iki perde. E, yine değişik bir e, burada görmüş olduğunuz gibi inlay tasarımı var Vox'un. E, farklı bir şey e, tasarım yapmışlar. E, akort kulakçıklarımız yine e, Vox'un kendi ürettiği akort e, kulakçıkları. Bu arada manyetikler de keza yine e, Vox'a ait. E, Japon üretimi, onu da şuradan görebilirsiniz arkadaşlar. E, yine alüminyum e, kulakçıklı güzel bir e, akort burgusu. Gerçekten sıkıntı yok. Eşik olarak eşikle ilgili bir bilgi vermişler bize. Ee, yine eşiğimiz e, sentetik demiş e, sitesinde. E, gerçek kemik olmayabilir ama kendinden yağlı. E, yani teliniz e, sıkarken çok rahat hareket ediyor. Bazı gitarlarda bilirsiniz sıktığınız zaman çık çık ses eder. Bu birazcık eşikle alakalıdır arkadaşlar. Onu bilmenizi istiyorum. Genellikle e, biraz daha fiyatı düşük e, modellerde oluyor. Hafif böyle çapaklı oluyor. Hatırlarsanız size bir videoda anlatmıştım. E, G H S markasının bir kremi vardı. Yine onu sürerek, e, Rene Martinez e, kremi, onu sürerek bu e, sıkıntıdan kurtulabilirsiniz. Teninizin daha rahat hareket etmesini sağlıyor eşik üstünde. Yine e, buradaki yerlere sürmenizi tavsiye ederim. Çok e, yüksek işçilikle yapılmış kaliteli gitarlarda bu sorun asla yok. E, orada birazcık daha yani yüzde doksan beş e, hata payı olmuyor. Ama dediğim gibi uygun fiyatlı gitarlarda bu birazcık daha düşüyor. Bunun önüne e, düşük maliyetle açıkçası önüne geçebilirsiniz. Onu bilmenizi istiyorum. E, şöyle e, gitarla ilgili anlatacağım e, aslında çok fazla detay yok. Çünkü ton detayı çok fazla bu gitarın özellik olarak. E, tabii ağacının maun olması, alt tarafının dolu olması yine bize değişik bir e, durum sağlayacak. Semi hollow body e, halk arasında tırnak içerisinde söylüyorum caz kasa olarak e, daha çok yer etmiş bir e, gövde yapısıdır. Hollow body'ler var. Bunlardan biraz daha kalın. E, yani şu kısmı, bu semi hollow body biraz daha e, ince ondan.
E, bir kademe daha incesi olduğunu söyleyebilirim. E, tabii bu gitarı daha çok caz gitaristleri yumuşak tonlarından dolayı tercih ettiğinden dolayı, yani drive'sız e, soundlarda birazcık daha biraz böyle yer etmiş ama aslında da, tarihe baktığınız zaman e, Allen Lee de mesela e, yine caz kasa kullanan, Warren Haynes yine caz kasa E S üç yüz otuz beş e, kullanan bir gitarist. Yani bunu sadece öyle değerlendirmeyin arkadaşlar caz kasa diye. Rock'n'roll'da da blues'da da özellikle caz blues'da çok kullanılan e, gitarlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gerekli ayarlarımızı yapalım. Bilgisayarımızın kaydını başlatalım. E, biraz dinlenelim, bir yudum su içelim ve tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Şu an gerekli ayarları yaptık. Bilgisayarımızın kaydını başlattık. Arada ben gitarı değiştirdim. E, Sunburst'unu bıraktım ve siyahını elime aldım. Onu da birazcık böyle e, detaylı görmenizi istedim. E, nasıl bir yol izleyeceğiz? İşte öncelikle tabii setup'ımızdan bahsedeyim. E, Marshall'ın G V M iki yüz beş e, elli wattlık lambalı amfisini kullanıyorum. yirmi iki serisinde yine diğer Vox tanıtımında ben buna G V M elli demiştim. E, iki yüz beş olmasının e, kodsal ismi de iki kanallı ve e, elli wattlık bir amfi olmasıdır. Önünde Sennheiser Evolution altı yüz altı mikrofon var. Onun da size yakında tanıtımını yapacağım. Özel amfi mikrofonudur o. E, Klotz ve ucunda Neutrik jack bulunan e, mikrofon kablolarımız var ve e, Fender'in e, Platinum serisi Premium kablosu var. E, oldukça başarılı. Size bunu da söylemek istiyorum. Her seferinde söylüyorum. Gerçekten e, hak eder mi? Hak eder bir kablo. E, şöyle devam edelim. Nasıl bir yol izleyeceğiz? O kısma gelelim. E, clean kanalında e, devam edeceğim ve crunch'ta da, yani drive katında da crunch'ı kullanacağım. Yeşil e, lambada. Biliyorsunuz Marshall'larda yeşil, turuncu ve kırmızı seçenekler var. Birazcık daha sertleşen ve e, drive'laşan seçenekler bunlar. E, ben e, en yumuşaklarında takılacağım bu gitarlarda. E, şöyle başlayalım. Biraz önce arpej tonlarını devam, devam edeceğim. Sonra birazcık e, böyle jazz blues karışık bir şeyler yapacağım. E, şöyle başlayalım tekrar. Şu an e, köprü kısmındaki e, manyetiğimdeyim. E, buradaki mod switch'im en aşağıda, yani e, lead pozisyonunda. Yavaş yavaş e, ben bunun hacmini düşüreceğim. Yani önce crunch ve sonra da clean yapacağım. Devam edelim tekrar.
Evet, gerçekten e, rahat bir çalımı olan, e, yumuşak tonlar çıkan bir gitar olduğunu söyleyebilirim. Tabi sertleştirebiliyorsunuz ya, bu gerçekten ben beğendim mod switchlerini. E, değişik bir detay olmuş aslında. E, yani e, farklı markaların yine bu tarz seçenekleri vardı biliyorsunuz arkadaşlar. E, şimdi e, Vox tanıtımında farklı bir marka adı söylemeyeyim gitar olarak. E, devam edelim şimdi tekrar. E, orta switch'e geçiyorum onu çünkü ikisinin beraber çalıştığı bir durum olduğundan dolayı onu e, bir e, sonraki seçenekte anlatacağım. Şu an direkt e, sub kısmındaki manyetiğime geldim. Ee, şöyle alt kısımdan, yani lead pozisyonundan başlayalım. Yine aynı şeyi çalacağım aradaki farkı görmeniz için. Evet, yumuşak bir ton olduğunu söyleyebilirim ki volümü e, kısmadığım halde çok fazla zaten clean kanalı olduğundan dolayı e, dip gürültüsü olmuyor. E, şöyle şimdi orta pozisyonu alıyorum. E, her ikisini de aşağı indirdim. Burada farklı. Burada e, artık biraz da pena kullanayım. Değişik bir e, sonuç çıksın ortaya. Sırayla her ikisini oynayacağım. Kombinasyon yapacağım çünkü seçenek çok fazla. E, hem bu manyeti e, mesela buradayken önce bu üç tanesini değiştireceğim. Yani köprü kısmının üç seçeneğini. Sonra tam tersi yapacağım. E, yani çok detaylı arkadaşlar. E, bir sürü farklı manyetik ve ton seçeneğiyle karşı karşıya kalacaksınız birazdan. E, ben de merak ediyorum. Açıkçası çok fazla denemedim. Öyle tanıtımdan önce bir, bir iki dakika sadece oynadım. E, açıkçası ben de şimdi sizinle beraber daha detaylı tecrübe edeceğim. Başlayalım şimdi tekrar. Önce her ikisi aşağıdayken başlıyorum. Bakalım e, burada seçimimiz nasıl olacak. Şimdi e, her iki mod switch'imi de ortaya getiriyorum. E, bakalım e, tonumuz burada nasıl olacak. Üste getirdikten sonra, yani şu an crunch'ta clean'e aldıktan sonra e, her birini e, sabit tutup diğerini değiştireceğim. Bakalım sonucumuz nasıl olacak. Devam edelim.
Bu hacmin azaldığını siz de görebiliyorsunuzdur. Şimdi köprü kısmındaki e, manyetiğimi aşağıda lead pozisyonunda tut-, tutuyorum ve sırası ile e, bu köprü kısmındaki, e, pardon arkadaşlar, sap kısmındaki manyetiğimi sırasıyla değiştiriyorum. E, bunu da aşağıdan başlayayım. Zaten burayı dinlemiştik. Şimdi bu ortadayken devam edelim. Bakalım tonumuz nasıl olacak. Bu sadece bu arada söylüyorum, e, orta yani switch pozisyonunda oluyor. Her iki manyetikle beraber çalışırken onu da bir kez daha altını çizmek istiyorum. Devam edelim. Şimdi köprü kısmındaki manyetiğimi ortaya getiriyorum. E, zaten ortada beraber denediğimizden dolayı aşağıda ve yukarıda deneyeceğim. Yani lead ve clean'e deneyeceğim direkt. Şimdi öncelikle e, lead'de. Evet, Elvin E'nin böyle bir şarkısı vardı. E, son çaldım bu arada arkadaşlar. Şimdi e, buradaki köprü kısmındaki manyetiğimi yukarı alıyorum. Yani clean durumuna aldım. E, burada yukarıda beraber demin denediğimden dolayı sadece lead ve crunch'ı deneyeceğim. Şu an e, lead pozisyonunda bakalım tonumuz nasıl olacak.
Evet. Şimdi tam tersi yapalım. E, burayı değiştirerek, e, yani sabit tutarak farklı manyetik pozisyonlarını aynısını buraya yapalım. Şimdi aşağıdaydık. Zaten e, burayı denediğimizden dolayı e, köprü e, sub kısmındaki manyetimiz lead konumundayken burayı crunch ve e, yukarıda e, clean kanalında deneyeceğiz. Devam edelim. Şu an crunch'ta ve sub kısmındaki manyetiğimiz de lead konumunda. Devam edelim. Burada tabi birazcık daha baslı ve daha hacimli bir ses var. Özellikle zaten hep sub kısmında, sub kısmındaki manyetikler biraz daha hacimli olur ya, onu duyuyorsunuz. Tabi şimdi e, yumuşatacağım. Burası crunch'taydı. Şimdi clean'i aldım. Burada birazcık daha yumuşayan bir ton duyacaksınız. Devam edelim tekrar aynı şeyleri çalarak. Şimdi tekrar devam edelim. E, sub kısmındaki manyetiğimizi buradaki crunch konumuna getirdim. Burayı zaten e, demin denediğimizden hepsini üç kere aynı anda yaptığımızdan burada sadece e, köprü kısmındaki manyetiği lead ve clean olarak deneyeceğim. Şu an köprü kısmındaki manyetiğim lead, sub kısmındaki manyetiğim de crunch konumunda. Devam edelim tekrar. Hemen buradaki clean'i aldım. Burada birazcık daha yumuşayan bir e, tonumuz olacak. Yine de o sub kısmındaki hacim hala burada da biraz geliyor. İşte burada e, bunlardan birazcık daha sıyrılacağız. Tonumuz iyice yumuşayacak. Burada da yine bu şu kısımda denediğimiz için burada sadece lead ve crunch olarak deneyeceğiz köprü kısmındaki manyetiğimizi. Şu an e, köprü kısmındaki manyetiğim e, lead e, tonunda. Bakalım burada nasıl olacak. Şu an köprü kısmındaki manyetiğimi crunch konumuna getirdim. Biraz daha yumuşayacak tonumuz.
Gerçekten Afrika Mahone'un kendisini e, iyice belli ediyor sustain konusunda. E, şimdi arkadaşlar e, direkt overdrive tonumuza geçelim aslında, yani drive kanalımıza ve e, crunch tonumuza. Burada e, tabii hafif bir gain'imiz var. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Nasıl bir yol izleyeceğiz? Her manyetiği kendi içerisinde üç pozisyonda deneyeceğiz. Ortadaki switch pozisyonunda clean'deki kadar detaylı göstermeyeceğim. Hepsini beraber geçeceğim. E, şu an e, şöyle e, lead konumunda devam edelim. E, köprü kısmındaki manyetiğimizin en e, hacimli kısmındayken bakalım tonumuz nasıl olacak. Amfimizi zaten aldım. Hafif bir dip gürültümüz var ki bu çok normal. E, yani iç kısmından ve manyetiklerinden dolayı. Şimdi doğrudan sub kısmındaki manyetiğime geçtim. Lead konumunda devam ediyorum. Biraz daha hacimli bir e, tonumuz olacak. E, bakalım beraber dinleyelim. Evet, şimdi her iki manyetiği beraber çalıştırıyorum. Önce her ikisini lead konumunda çalıştıralım.
O e, tatlı feedback'i kendinize sustain olarak geri çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin ellerinize bağlı e, ve olayı fark etmenize bağlı birazcık daha. Tekrar devam edelim. Şimdi e, her ikisini crunch'ta çalışıyorum. Tabi lead'de neden biraz feedback yaptı? E, her ikisi de çünkü en güçlü konumunda çalışıyor ve o yüzden bu çok normal bir şey arkadaşlar. E, yani bu gitarı aslında birazcık daha tatlı, daha böyle transparan tonlarda kullanmanız her zaman sizin aleyhinize olur. Şöyle e, her ikisini beraber çalıştırıyoruz şu an crunch konumunda. Sizin tuşunuza cevap veren bir e, gitar olduğunu söyleyebilirim. Şimdi her ikisini clean konumuna aldım. Burada artık iyice e, yumuşayan bir tonumuz olacak. Biraz o single manyetiklerin tonunu e, alabileceğimizi düşünüyorum ben. Evet arkadaşlar, aslında anlatması zor bir gitar olduğunu söyleyebilirim. E, çünkü gitarı e, biraz kontrol etmek gerekiyor, tanımak gerekiyor arkadaşlar. E, ben de size elimden geldiğince anlatmaya çalışayım ki ben her zaman söylüyorum, bu kadar üst düzey gitarlarda bu iş tamamen göreceli. E, ben burada e, çok ciddi performans sergileyip öyle kimsenin burada e, hünerini sergilediği yok. Onu da bir kere bilmenizi istiyorum. E, bizi bazen bu konuda eleştiren arkadaşlarımız oluyor. E, o yüzden böyle biraz kısa tutuyorum. Daha açık, anlaşılır şekilde çalmaya çalışıyorum sizlere de. E, çünkü bu, bu tür gitarlar tamamen kullanıcıya göre, yani acayip e, kombinasyonlar yaratıp e, farklı pedallarla, farklı amfilerle değişik tonlar yaratabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen e, size kalmış bir şey. Sizin setup'ınıza ve sizin çalma kişiliğinize, kimliğinize göre değişiyor.
Ben de dediğim gibi elimden geldiğince size bu konularda anlatmaya çalışıyorum. Yani standart, en optimal diyebileceğim şekilde. Ürün gerçekten başarılı, kaliteli. Böyle elinize aldığınızda zaten o hissiyatı size sağlıyor. Böyle dolgun bir klavyesi var. Onu da söylemek istiyorum. Yani zaten Maun olduğundan dolayı sağlam, böyle e, avucunuza sığan bir e, gitar. E, gövde şekli, tasarımı zaten farklı. Yani dediğim gibi Vox kendine özgü bir e, işçilik çıkarmış ortaya. E, ürünle ilgili e, sormak istediklerinizi info et gitar teknikleri nokta com adresine mail atabilir, sitemizden yorum yazabilir veya Facebook sayfamıza yazabilirsiniz. E, gitar haricinde bütün e, farklı sorularınızı da direkt bize mail atmanızı rica ederim. E, çünkü bazen çok detaylı ve uzun uzun böyle yarım sayfa, bazen bir sayfayı bulan mailleriniz oluyor. E, zevkle okuyorum, zevkle cevap veriyorum. O yüzden e, iletişimimizi daha e, detaylı konularda sağlamak için ben her zaman maili tercih ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.